Var, hepsi. Hiç kimse merak etmesin. Her şey çıkacak. Araplarla ilgili her şey çıkacak. Her şey. Ya bak, Noam Chomsky
E, Prens'le de fotoğrafı var, gösterelim arkadaşlar.
var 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 hepsi.
E, o yakışıklı yakışıklı Prens'le de fotoğrafı var.
Fas kralı var, hepsi var. Bu şimdiki Muhammed bin Selman.
Evet.
Daha bak bak şimdi bir şey söyleyeyim. Şimdi Muhammed bin Selman ilk prens olduğunda hatırla, bütün akrabalarını, zenginlerini, mezenginlerini bir Ritz Oteli'nde topladı hepsini biliyorsun.
Otelde toplamıştı.
Orada orada ona fikir veren Epstein'miş. E, şey, Epstein'miş.
Aa,
Evet, bu bu fotoğraf bu fotoğraf o tarihte. Bu fotoğraf o tarihteymiş.
bu herhalde teşekkür, yüzlerindeki ifadeye bakarsan o- ne güzel akıl verdin ya falan.
Evet evet. Aynen beraber. Çünkü neden? Neden? Suudi Arabistan bu Prens Hazretleri konumunu güçlendirmek için bütün akrabalarını, prenslerini şey yaptı ya. O prenslerin büyük bölümü meğer Epstein'in müşterisiymiş.
Oo.
Ve Epstein'i getirmişler. Epstein demiş ki, hey Prens Hazretleri, eğer siz Muhammed bin Selman'a biat etmezseniz elimdeki videolar hepsini açıklarım demiş.
Hadi ya. <laughs> Tam şantaja bak.
Evet, evet, evet. Bu fotoğraf, bu fotoğraf o işte. Bu fotoğraf o zaman çekilmiş.
E işte yeri gelecek onlar kullanılacak. Boşuna mı kaydetmiş adam?
Ya onu bırak. Hay hay bak onu bırak. Yani biz hani e, işte ne diyeyim e, anti-emperyalist, devrimci bilmem ne Noam Chomsky için bir, herkes böyle sever ya onu böyle.
<laughs> Evet ya, evet ya. Böyle şaşırtıcı olaylar da gördük ya.
Büyük büyük bir adam. Büyük bir adam. Şimdi onunla ilgili onunla ilgili belgeler çıkıyor.
Vallahi ya.
Her gün çıkıyor. Meğer Epstein'in baş danışmanıymış Chomsky.
<laughs>
Baş danışmanı.